Şüpheli ölüm Kayseri'nin Develi ilçesinden henüz on sekiz yaşındaki genç yakınları tarafından evinde ölü bulundu. Alınan bilgilere göre Develi ilçesine bağlı Mehmet Akif Ersoy mahallesinde meydana gelen olayda Habib Mert Ö'den haber alamayan yakınları eve girdi. Şahsın evde hareketsiz bir şekilde yattığını gören yakınları durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Eve gelen sağlık ekipleri Habib Mert Ö'nün hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri de evde inceleme yaptı. Kalp krizi geçirdiği değerlendirilen şahsın cenazesi yapılan incelemenin ardından hastane morguna kaldırıldı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.